Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte OpenCV'yi kuracağız. OpenCV'ye ufak bir giriş yapacağız. OpenCV'nin mantığı, resim okuma, resim yazma ve resim gösterme üzerine. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. Şuradan ilk olarak arama butonumdan CMD yazarak komut satırımı açıyorum. Ardından pip paket yükleyicisini kullanarak Python'ın OpenCV'yi kuracağız. Pip install diyorum. OpenCV python diyorum. Enter'a basıyorum. Ben önceden kurduğum için şu anda sizde kurulu dedi. Kurmadı. Şimdi bir paket daha kurmamız gerekiyor OpenCV ile ilgili. O da opencv contrib install pip install diyorum. Opencv contrib diyorum. Python diyorum ve bu da önceden kurduğum için bana kurmuşsun dedi. Bu iki paketi yükledikten sonra hemen PyCharm'ıma geçeyim. Şimdi PyCharm'ımda OpenCV Lesson'ın altında bir tane resmimiz var böyle. Bir tane de Lesson 1 diye bir Python dosyası oluşturdum. Şimdi ilk olarak OpenCV'nin mantığını anlayalım isterseniz ya da OpenCV'nin çıkış noktasını anlayalım. OpenCV 1999 yılında Rusya'da geliştirilmeye başlanan bir kütüphane. Intel'in desteğiyle falan geliştirilmiş, günümüze kadar gelmiş. Fazlasıyla kullanılıyor bu kütüphane. OpenCV görüntü işlemede bayağı bilinen bir kütüphane aslında. Şimdi temelde şöyle çalışıyor. Şurada bir pikselimiz var. Gördüğünüz gibi mesela x koordinatımız var. Şöyle sağa doğru x'lerimiz. Üstten aşağı doğru y değerlerimiz var. Şimdi şurada 0'a 0 noktasını almak istersek tam şurası oluyor. Şimdi şöyle diyeyim ya da. Şurası benim ekranım 1920'ye 1080 piksel. Şu yanlamasına 1920, yukarıdan aşağıya doğru 1080 piksel. Ben bunun 0'a 0 değerini almak istersem aldığımda şurada 3 tane temel renk dönecek bana. Bu OpenCV'nin mantığında. Şimdi şöyle bizim bu bir pikselde saklanan değerlerimiz şu şekilde saklanıyor. Şimdi şöyle yapayım. B virgül C virgül R diyelim. Şimdi şu şekilde blue, green, red diyerek 3 temel renk değeri olarak saklanıyor. Mesela şöyle 0,0,0 bu şekilde saklanıyor aslında bizim değerlerimiz piksellerimizin içinde. Mesela bu pikselimizin mavi olduğunu düşünelim. 0'a 0 pikselimizin, o zaman ne olacaktır? Blue değeri 255'e yakın olacaktır. Bu arada resimlerde değerleri tutarken, bu BGR değerlerini tutarken 0 ile 255 arasında değerleri tutuyoruz.
Bu şekilde gördüğünüz gibi green değeri, eğer mesela fotoğrafımız gri şeyse, yeşil ise burası 255'e yakın olacaktır. 200 mesela 23 olabilir. Eğer red değerimiz, yani fotoğrafımızda kırmızı bir noktayı aldıysak bu sefer en sondaki değerimiz 255'e yakın olacaktır. Temel mantığı bu şekilde. İsterseniz şimdi kodlama kısmına geçelim. İlk olarak import, şöyle import cv2 diyerek OpenCV'mizi dahil ediyoruz. Şimdi bir değişken tanımlıyorum. Resmimi okuyup bu değişkene atayacağım. Image diyorum. Eşittir diyorum. cv2, yani OpenCV kullanacağız resmi alırken, nokta im read diyorum. Yani image read. Resmi oku. Şimdi buradan file name'imizi istiyor. Yani şuradaki dosyanın adını gireceğim. Siz de belli bir dosyanın adını, yolunu girerek girebilirsiniz şuraya. Ben image.png diyorum. Bunu okudum. Şimdi bunu ekrana bastırayım isterseniz. Bir görelim nasıl bir yapısı varmış. Print image diyorum. Run dedim, çalıştırdım bu dosyayı. Gördüğünüz gibi her bir değer 3 farklı rengin birleşiminden oluşuyor. Blue, green, red. Şurada gördüğünüz gibi bu piksel mesela kırmızıymış. Zaten fotoğrafımızda da gördüğünüz gibi kırmızı bir alanımız var. Şurada. Şurada blue varmış. Şurada diğerleri sıfır. Çünkü burada sadece şey var. Mavilik var gördüğünüz gibi. Aynı şekilde green değeri de vardır. Şöyle hemen koda geçelim. Gördüğünüz gibi 3 ana renkte saklanıyor bunlar. Şimdi bu renkli resimlerimiz. Peki ya renkli olmayan resimlerimiz nasıl saklanıyor? Renkli olmayan resimlerimiz şu şekilde sadece tek değer aralığında saklanıyor. Yani ya siyah ya beyaz. Siyahla beyaz oranı şeklinde saklanıyor. O değer de 0 ile 255 arasında saklanıyor. Ama bu sefer BGR değil de şöyle BGR değil de sadece gri, yani beyaz ve siyah arasında bir renk tutuluyor. 0 ile 255 arasında. Siyah 0, beyazımız 255. Şimdi hatta bunu isterseniz direkt şöyle yanına, şu dosyamızın yanına virgül 0 diyerek bunu gri bir resme dönüştürebiliriz. Bir de ekrana bastıralım. Bunun da değerlerini inceleyelim. Gördüğünüz gibi burada 3 tane değer tutuyor. Şimdi şuna bakalım. Gördüğünüz gibi burada birer tane değer tutuyor. Bu ilk satırın bütün değerlerini tutuyor. Şöyle birer birer tutuyor gördüğünüz gibi.
Şimdi isterseniz bu resmimizi ekranda gösterelim. Göstermek için şöyle yapıyoruz. cv2.imshow, yani image show. Şuraya win name istiyor bizden, yani ekran ismini. Ben frame diyorum. Ardından yanına göstermek istediğimiz resmi image diyoruz. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman direkt yok olmasın diye cv2.wait key diyoruz. Eğer bu wait key'e bekleme süresi diyor. Delay şuraya 0 girersek bizim bir tuşa basmamızı bekleyecek. Eğer bir sayı girersek milisaniye cinsinden beklemeye alacaktır. Mesela ben buraya 3000 diyorum. Milisaniye cinsinden yani 3 saniye bekleyecek. Şimdi 3 saniye bekledikten sonra bu pencereleri kapatmamız gerekiyor. O yüzden cv2 nokta destroy all windows diyoruz. Yani bütün pencereleri yık. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tabi şurada gri frame'e çevirdiğimiz için bize gri şekilde gösterdi. Yani siyah beyaz renk aralığında gösterdi. Run dedim. Gördüğünüz gibi şu anda bize resmimiz düzgün bir şekilde geldi. Ama 3 saniye bekledikten sonra kapandı. Eğer bizim bir tuşa basmamızı beklemesini istiyorsak şuraya 0 diyoruz. Wait key'in içine 0 değerini veriyoruz. Run dedim. Gördüğünüz gibi herhangi bir tuşa basmadığım sürece kapanmıyor. Ben herhangi bir tuşa bastım. Gördüğünüz gibi kapandı. Resmi okuma işlemimiz böyle. Peki ya resimdeki bazı piksellere erişmek istersek nasıl yapacağız? Şimdi şöyle yapacağız onu da. Şimdi bu bir matris şeklinde tutulduğu için şöyle şuraya 0'a 0'dan başlıyor. Sağa doğru gittikçe artıyor. Aşağı doğru gittikçe artıyor y eksenimiz ve x eksenlerimiz. Şimdi buna 0'a 0'a erişmek istersek 0'a 0'ımız bu arada hangi değer? Kırmızı değeri. Yani 0'a 0'a eriştiğimizde nasıl bir değer bekliyoruz? Şu şekilde BGR olduğunu düşünürsek blue değeri 0, green değeri 0, red değeri büyük ihtimalle 230 ya da 255'e yakın bir değer olacaktır. Şimdi bunu bastıralım isterseniz. Print image diyorum. Köşeli parantezde bunun elemanlarına erişeceğimi söylüyorum. İlk olarak y ekseninde 0, ardından x ekseninde erişmek istediğim noktayı söylüyorum 0. Şimdi run diyorum. Şu şekilde run dedim. Gördüğünüz gibi blue değeri 0, green değeri 0, red değeri 204. Yani şuranın kırmızı olduğunu, 0'a 0'ın kırmızı olduğunu algılamış olduk. Şimdi şuraya erişelim isterseniz. Tam şuraya. Bir tuşa basarak şu ekranı kapatıyorum. Ardından orası nereye denk geliyor? Tam bakalım isterseniz. X ekseninde ne kadar gitmemiz gerekiyor? Şurası 170 uzunluğunda, 290 yüksekliğinde. 170 ise 3'e bölersek Şurası kaç olur? 153'e bölüm 60 gibi bir şey. 60 girersek herhalde şuraya ulaşırız. O yüzden şöyle yapıyorum. Şurası y ekseniydi. Sıfırda kalsın. X ekseninde 60 gidelim. Peki ya burada 60 gittiğimizde nasıl bir sonuç bekliyoruz? Şöyle gördüğünüz gibi şurası, şurayı açayım. Şöyle biraz daraltayım. Gördüğünüz gibi şurası green, yani yeşil olduğu için şu ortadaki değerin yüksek olmasını bekliyoruz. Yani ortalama şöyle bir şey bekliyoruz. 0,255'e yakın bir değer virgül 0. Çıktımızın böyle olmasını bekliyoruz. Siliyorum şurayı. Programı çalıştırıyorum. X, Y ekseninde 0'dayız. X'de 60 gittik. Run dedim. Tam 60 yeterli değil herhalde. 60 yerine 70 yapayım direkt. Şurayı 70 yapalım. Acaba yanlış mı söyledim X, Y değerlerini? Şurayı 10 yapayım. Bir dakika. Deneyelim. Şurası 10, şurayı 70 yapayım. X, Y koordinatlarımızı stop and run dedim. İlginç bir şekilde bir şekilde ulaşamadık şuralara. Şurası ne olsun? 60 gidelim. 60'a 60 ya da 70'e 70 gidelim. Bakalım oraya erişebilecek miyiz? 204. Sürekli buradayız. Anlayamadım sorunu. Şimdi şöyle düşünelim. Şuranın x ekseni olduğunu düşünelim. Sona gidelim. 100 diyelim. Bir de 50 de aşağı inelim. Run diyelim. Gördüğünüz gibi 204 değerini bana veriyor. Şimdi 100 şuradan x ekseninde 100 gittiğimiz 700 indi. Burası y olsun mesela. 100 aşağı indik, 50 gittik. Bu şekilde değer bastırıyor. 100 aşağı indik. 150 de sağa gittiğimiz düşünürsek bakalım değer değişecek mi? Aynen. Tamam, şurası y değeriymiş. Başta söylediğim gibi. Y'de 10 inelim isterseniz. X'te büyük ihtimalle ben çözünürlüğü karıştırdım. Şurası daha uzun, şurası daha kısa. 200 yani bölme işlemini hatalı yaptık. Şurası 200 bilmem kaç, 290 uzunluğunda, şurası 174 yüksekliğinde. O zaman 290 yani 300'ü 3'e bölersek 100'er 100'er gitmemiz gerekiyor aslında. Şimdi y eksenimi girdim. Y ekseninde 0, yani aşağı yukarı gitmiyorum. Direkt 0 en üstte fotoğrafın en üstündeyiz. X'te sağa doğru 100 adım gideceğim. Yani 120 gibi gidersem şuraya erişirim. Şuraya eriştiğimde nasıl bir değer bekliyoruz? Burası yeşil olduğu için şöyle bir değer bekliyoruz. 0,0 pardon 0, şurası yeşile yakın bir değer. Şurası da 0.
Tabi şurayı 120 falan yapıyorum. Oraya tam erişebilmek için 130 yaptım. Run dedim. Gördüğünüz gibi 204. Yani şurası gri, green olduğu için, yeşil olduğu için 204 değerini aldık. Peki ya en sona erişmek istersek orada nasıl bir değer alacağız? İsterseniz oraya da şey yapalım. Şimdi en sona gitmek için x ekseninde ne yapmam gerekiyor? En son 290. 280'e gidersek direkt en sona erişmiş oluruz. Bu sefer çıktığımız ne olacaktır? Blue değerimiz 0, yani mavi değerimiz, green değerimiz 0. Şu şekilde yeşil değerimiz ve en sonda hangi rengimiz vardı? Pardon, blue değerimiz varmış, pardon. Şimdi şöyle olacak o zaman çıktığımız. Blue değerimiz 255'e yakın bir şeyler. Green değerimiz 0, red değerimiz 0 olacak. Şu şekilde bir çıktı alacağız. Şimdi run diyorum tekrardan. Gördüğünüz gibi burayı da 204 aldık. Blue değeri burada yüksek olduğunu anlamış olduk. Peki ya burada nasıl belli bir kareyi alabiliriz? Şuradan şuraya kadar falan ya da belli bir yeri alabiliriz. Bu tekniğe de ROI diyorlar aslında. Şöyle yapacağız. Y ekseninde nereye almak istiyoruz? Ben Y ekseninde sıfırdan başlasın. İki nokta üst üste nereye kadar gitsin Y'de? Mesela 50 aşağı insin. Yani burada ne yapmış olduk? Y ekseninde sıfırdan başladık. 50 piksel aşağı indik. 50 piksel aşağı indikten sonra şimdi x ekseninde ne kadar gidip gitmemiz gerektiğini söyleyeceğiz. X ekseninde şuraya kadar gelelim. Yani yeşilin bir kısmını alalım isterseniz. Şöyle yapıyorum. Sıfırdan başlasın. İki nokta üst üste diyerek 160 diyelim isterseniz. Şu iki değeri alalım. Şuraya kadar falan alacaktır x ekseninde. Ve bunu isterseniz bir değişkene atayalım. Mesela ROI diyorum. Eşittir. Yani random of image diyorum. Ardından şurayı eşitledik. Fotoğrafımızda, yani resmimizde şöyle 50 indik. Şuradan 180 mi neye gittik? Şurayı almış olduk. Şimdi bunu ekranda gösterelim isterseniz. Aynı şekilde cv2 nokta imshow diyerek birden fazla zaten ekran gösterebiliyoruz. Yalnız winame'inin aynı olmamasına dikkat edin. Şey diyorum buna, ROI diyorum. Virgül diyorum. Şuraya da ROI değişkenimi veriyorum ve ekrana bastırıyoruz. Run dedim. Gördüğünüz gibi ROI'miz ne yaptı? Sıfırdan 50'ye kadar x ekseninde aldı. Sıfırdan 160'a kadar da pardon, sıfırdan 50'ye kadar y ekseninde aldı, yükseklikte aldı. Ardından sıfırdan 160'a kadar da x ekseninde almış olduk.
Şimdi resimlerimizi nasıl kaydediyoruz? İsterseniz ona geçelim. Şuradan belli bir bölge alalım. 50'ye kadar olmasın da şurası 70 olsun. 160 şurası. Şuraya da 180 yapayım. Öncelikle resmimizi görelim. Gördüğünüz gibi şöyle bir resmimiz çıkıyor ortaya. Bunu bir de kaydedelim isterseniz. Kapatıyorum şu şeyleri tuşa basarak. Şimdi bu resmimizi yazdırmak için kullanacağımız fonksiyon cv2'nin altındaki imwrite, yani image write. Şimdi buraya ilk olarak ismini veriyoruz. Kaydedeceğimiz isimde tabi uzantısını da yazıyoruz. Ben mesela resim .png diyorum. Ardından buraya yazdırmak istediğimiz resmi veriyoruz. Biz ROI yazdıracaktık. ROI diyorum. Şuradan çalıştırdım ve programımı sonlandırıyorum. Gördüğünüz gibi resim.png'miz oluştu. Çift tıklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi 70, şurada 70 diye ayırmıştık. Evet, 70 uzunluğunda 180 genişliğinde bir resmimiz oluştu. Şurada gördüğünüz gibi. Resim kaydetme işlemimiz de bu şekilde. Anlatmadığım bir yer kaldı mı diye düşünüyorum. Hayır, bu dersimiz bu kadar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.